Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rome Total War'ın ikinci bölümünde karşınızdayım. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Neredeydi? Video kayıt tamam. Hemen açılsın. Evet, 268 oynamıştık. 268 yılında Almanya ile oynamıştık arkadaşlar. Oyunu Türkçe'ye çevirmiştik biliyorsunuz. Herhalde. Evet, en son halimiz böyleydi. İki tane şehrimiz vardı. Şimdi bu bölümde savaşa girişecektik arkadaşlar. Şu arkadaşı şuna bir gönderelim. Tamamdır, kendi bölgemize ulaştın. Uzaklaşsın. Gerisi bizim önemimize değildir. Çünkü trans bilmem nesini yapıyoruz. Şimdi unuttum. Şimdi bunu alayım. Tamam, göndereyim. Savaşıyoruz, evet. Ortada başlatmıştık çünkü. Evet, ilk savaşımızı yapıyoruz videomuzda. İlk savaşımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Tamam. Lan ben de niye hep diyorum, anlamadım ben de. Bir şey diyecektim de tam aklıma gelmedi işte. Neyse, oyunun yüklenmesi bitsin, hemen savaşa başlayalım arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi bekle veya konuşlandırmaya başlatın diye bir seçenek var. Burada bekle deyince eğer hava durumunun zımbırtılarını beğenmediysen, işte aklında bir kelime kalmadı, bekle diyorsunuz. Gördüğünüz gibi değişiyor. Ekran falan filan değişiyor. İsterseniz böyle de başlayabilirsiniz ama bir süre sonra o hakkınız doluyor. Şimdi biz kış döneminde olduğumuz için hep kış kalacak böyle yani. Savaşı başlat diyorum. Evet, başladık savaşa. Karşımızda ne var? Şimdi CTRL A yazarak tüm birliklerimizi seçtik mi arkadaşlar? Şimdi karşımıza Rebel var. Karşımıza Rebel var. Rebeller, İsyancı devlet. Bir tane Warband ordusu görüyorum oradan. Spear Warband değil de Savage Warband. Bir tane Peasants görüyorum. Tam şeyimiz kolay olacak. Şimdi şu arkadaşı şöyle göndermek istiyorum. Evet. Tamamdır. Şunu da şöyle dizelim. Şöyle dizelim. Şu arkadaşları hızlandıralım. Oyunumuzu hızlandıralım. Şöyle bir taktik yapacağız. Bu arkadaşı buna taarruz ettireceğiz. Buna da arkadan bindireceğiz. Güzel olacak diye bir plan yapacağım düşünüyorum. Hemen hepsi zamanında gelmeli. Yani bu önce gidecek, bu arkasından gelecek. Çünkü bu da buraya da alacağınızı düşünüyorum. Çünkü tek bir ordu olduğunu zannedecekler. Çünkü bu ormana karıştı. Yani ormanın arkasından, ağaçların arkasından görünmeyecek diye biliyorum. Hemen bunu Mızraklarımızı gösterelim. Bu arkadaşı da hemen arkaya çekmeye başlayalım. Ağacın arkalarından dolansın. O arkada beklesin ama görünmesin. Çünkü bu arkadaşlar birbirine girsin ki öyle bir şey yapalım. Tamam. Bu gelirse hemen yapacağız mantığımızı. Bu herif arkadan gelmeye... Oba gördü burayı. Şöyle bir hemen koşturuyoruz buraya. Ya da taarruz abi, taarruz. Bu herif bunları öldürür zaten. Mantık olarak öldürmesi lazım. Tamamdır. Bunu kontrol etmemiz lazım çünkü komutan birliği, komutanımızı kaybedersek kötü olur. Çünkü daha yeni komutan çıkmıştı. Hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Tabii güzel. Mantıklı. 15 tane askerimiz kaldı. Hemen kaçın abi siz. Geri çekil. Tamam. Geri çekilsinler bunlar. Bunları üzerimize çekeceğiz arkadaşlar. Evet, bunlar bizi takip ediyor. Bunlar bizi takip ediyor. Güzel. Bir süre sonra takibi bırakmayacaklar. Spear Warband'lerin üzerine götüreyim ki Spear Warband'ler bunları halletmiş zaten. Abi hepiniz dalın şuna. Sen değil. Sen değil lan. Sen değil. Tamamdır. Evet, bunlar gidiyor. Ha, şimdi bundan kaçacak eminim. Herif de hiçbir şey kaybetmemiş yani. Biz 13 tane askerimiz kalmış. Ha. Öldürüyor. Siz bunu öldürün. Bu herif bize dalmaya çalışabilir. Ondan dolayı bunu takibe göndereceğim. Eğer bu gelirse hemen yardıracağım. Evet, geliyor. Taarruz edin abi. Siz geri çekin. Geri çek. Oradan değil anasını satayım. Dalın. Dalın abi. Dalın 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 dalın. Evet, arkadan da girdi. Güzel oldu. Bu herifi hemen geri çekmeye istiyorum. Ama tamam, komutanını öldürdük. Bu güzel oldu. Şimdi bu herif kaçsın. Ha, tamam, zafer dedim. Savaşı bitir diyorum. Zar zor zafer kazandınız. İyi, o da güzel, kazandık yine de. Tamam. Oyunumuzdaki ilk savaşımızı zaferle tamamladık. Bu güzel bir şey oldu. Şimdi bu arkadaşları hemen tamir etmem gerekiyor. Tamir yani tekrar eğitmem gerekiyor. Tamam. Bu Mongol ağacına doğru yola çıksın. Evet, bu herif bu kalsın böyle, tamam. Gördüğünüz gibi ilk savaşımızı kazandık. Savaşı kazandık. Nereden şey yapayım? Mesela bir tane savaş kazandık ya. Yıllar şey, bu da yıllar 150 yıllığına gelmiş. Artık hesaplıyor musunuz kaç, kaç, kaç defa zafer veya yeni bir şey yapmasını. Ondan dolayı bu klanımızın sembolünün üzerine tıklıyorsunuz bir kere.
Klanımızın özetleri şey yapıyor. Kazanılan bölgeler 5 tane, yani 5 tane bölgemize başladığımız için 5 tane var. Kazanılan savaşlar 2 tane. Bir tane savaşı nereden kazanmıştık? Ha, buradan kazanmıştık, evet. Şimdi zafer koşulu. İmparator diyor ki Roma ile birlikte 50 tane bölge alırsan zaferi kazanırsın. Evet, şunu hemen ortaya getirelim. YZ politikayı ayrıca anlamadım ama ortaya getirmek gerekiyor arkadaşlar. Diplomasiye bakmak için evet, kimin müttefik, kimin düşman veya kimin koruyucusu olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Şimdi bu kırmızı doğal olarak yeşil, mavi ve Roma ile dost olması lazım. Kırmızı da zaten bir tane Roma'nın ailesidir. İkinci Roma'nın Rome Total War 2'de daha detaylı bahsetmişlerdir. Yani tek bir Roma var ama biz 3 tane ailesi var. Öyle yapmışlar Total War Rome 2'de. Evet, şimdi hemen tamirata başlıyor. Şimdi Freja Screeching Woman nüfusun artma imkanı 0.5 ve 5 tane happiness veriyor bize. Güzel. Güzel. Bu da şey, wooden yapalım biz. Çünkü Screeching ondan fazla önemli değil çünkü. Tamam, wooden'ımız olsun buradan. Çok yüksek vergi onu tabi. Burada Freja yapmak istiyorum. Ha, burada dur dur. Burada yol yapılmış abi. Yol yapmadan ne Freja'sı oğlum? Ya, yol veya trader yapmadan Freja'ya atlamıyoruz hemen. Ya da Shine'ı atlamıyoruz hemen. Bakın, tamam, mükemmel. Paramız bitmiş. O da iyi. Zaten burada inşaat sürüyor. Güzel. Güzel. Tek şeyi buradan kaybediyoruz zaten parayı. Yoksa paramız mevcut yani. Tamam, bunda da trader yapmak istiyorum. Evet, yolumuzu geçirelim. Evet, yolumuz geçiyor. Tamam. Geçti. Şimdi şurada bir tane bölgemiz var. Orayı zamanla alacağız. Şimdi yine gördüğünüz gibi ekonomi klanımızın şeyi yani. Şimdi burada road yapmak istiyorum hemen. Hop. Burada askerlerimizi yerine getirmeyi unutmayalım tabii. Evet. Çünkü sıkıntı yaratabiliyor. İsyan falan çıkartabiliyor. Yani fazla asker alırsanız isyan çıkartabiliyorlar arkadaşlar bunlar. Nasılsa hemen şey gördüler. Az gördüler bu şeyi. Askeri hemen isyan çıkartmaya başlıyorlar. Asayişi düşüyor hemen. Ondan dolayı ilk bölümlerde asayişi iyi tutmanız ve askerliği iyi tutmanız önemli arkadaşlar. Tamam. Hemen paramız bitti zaten. Bitmeye başladı. Güzel. Güzel. Bu da güzel. İnşaat olmayan yerlerde yol yapmayı istiyorum. Evet, burada rebel doğmuş. Mükemmel. Şimdi bu herif şu herif ordu yapmış bize yani. Ordu ile geliyor bize. Hemen savunmamızı yapmak. Batava duruma ve Trier'de hayvan gibi savunma yapmamız gerekiyor. Bu şu savaşı kazandıktan sonra Batava duruma hemen asker göndermesi yapacağım. Bunun savaşacağız tabi.
Evet.
Today is a grim day for our enemies. They face us.
Evet, oyunumuz yüklensin. Başlayalım savaşa. Evet, savaşımız başladı. Beklediğim sisli var çünkü ben sisli havayı sevmiyorum. Oo, bu güzel oldu. Savaşı başlat diyorum. Evet, karşımızda yine Rebel var. Rebel, Spear Warband görüyorum. Bir de yine Peasant görüyorum. Bu güzel. Şimdi sizin askerlerimiz fazla, ondan dolayı avantajımız var. Sizler abi buna gönderin bu sefer. Bu herifler burada beklesin. Nasıl bekliyorduk? Backspace. Sizler hızlanın abi, koşun ya hatta. Bu heriflere dalın çünkü. Çünkü herifler güçlü. Arkasında da bu da var çünkü. Bir tane daha Warband var. O sıkıntı yaratabilir. Ondan dolayı bu herifi arkada tutmak istiyorum. Tamam. Bu herifler yakınlaşmaya başlıyor. Hemen mızrakları indiriyoruz çünkü düşmana tehdit yapalım diye hemen. Evet, herifler taarruza geçti. Hepsi saldırıyor. Hatta biraz da ileride. Bu herifi biraz daha şeye göndermek istiyorum. Bu hepsi şimdi buna dalacak. Daldıktan sonra hepsini zaten dağılacağım. Burada da 3 kişi var. Bizde de 3 tane mızraklı var. Bir tane de atlımız var bizim. Bu güzel oldu. Aynı anda karnım hopluyor yani. O da güzel. Evet, bu herifler savunmaya geçti. Bunlar buraya dalsın. Biz şu arkadaşla ilgilenelim. Şu herif fazla gözdağı vermeden hemen şöyle gönderiyoruz oraya. O herif orada gitsin. Biz burada savaşı izleyelim. İnşallah bir gün gelirse eğer savaşı izleyebileceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kamera falan yapayım da biraz ciks olsun. Gerçi bir anlamı yok ama yani. Evet. Girdiler. Güzel bu. Tamam. Askerlere şehit veriyor. Gördüğünüz gibi 100... Oha oha. Yuh, bu kadar beklemiyorduk hacı. Bu kadar beklemiyorduk yani. Evet, bu güzel oldu. Siz orada durun, evet. Durun orada siz. Bu mızraklılar iş görüyor. Çok iş görüyor. Siz abim. Siz savaştasınız. Siz de hepiniz savaştasınız şu anda. Sizler geri çekiliyorsunuz. Dalın abi. Acilen acilen abi. Şu komutan hariç taarruz abi. Siz de şuraya gelin çabuk.
Evet, güzel güzel. Bu güzel oldu. Tamam, herifler kaçıyor. Öldürün öldürün. Şimdi hepiniz dalın abi. Hatta dur, şöyle bir şey yapalım. Siz şurada durun. Bu herifler çünkü geç gidecek. Ondan dolayı bunlar daha erken dalacakları için daha sıkıntı yaratabilir. Hop hop hop. Öyle herif şeyimizi bir şey çevirir. Ondan sonra olmaz. Bize geliyor çünkü bu hayatta yakalayamaz bunları. Bu hatta dalabilir ona yani. Evet. Bu herifler girsin. Ben de o arkasından gireceğim arkadaşlar. Tamam, girdiler. Çabucak. Şöyle bir şey yapıyoruz. Hatta şuna da alsın. Bu herif kaçmayı durdurmuş çünkü. Tamam. Herif burada savaş, herifler burada savaşsınlar.
Warlord shows his worth.
Biz de şu barbarların önüne yönelelim.
Nothing. Any of our warriors would die rather than run.
Evet. Barbarlar ölmeye mahkumdur zaten yani. Evet, bu herif şey, bunu kovalayalım.
Enemy warlord lies dead. Now he can drink with his ancestors and watch his warriors.
Komutanı öldürmek istiyorum.
This is no longer a... We need fight.
Tamam, komutanımız öldü. Bir süre zaten savaş biter. Tamam, bu herifler dalıyor. Acilen. Oha. Tamamdır. Savaşı bitir diyorum. Evet, temiz bir zafer. Güzel. Güzel oldu. İkinci savaşımızı da kazandık arkadaşlar. Bu güzel oldu.
Forward! No more moves.
Bu güzel oldu, evet. Aynen.
Orders?
Evet, dediğimiz gibi bu herifleri hemen acilen Batı Bodrum'a gönderiyoruz. Çünkü bu herifler büyük bir orduyla bize taarruz etmeyi planlıyor ve ayrıca Yasum'unu öldürdüler. O da iyi. Güzel ama herifin orada geldiğini gördük. Biz de ona karşılık veremeyeceğiz şu an çünkü ordumuz yok. Damme'de asker takviyesi yapalım çünkü ilk önce Trier ve Batı Bodrum'a dalarlardı onlar. Hiç buraya falan filan takviye yapmadılar onlar. Evet, tamam, şu an iyi geliştiriyoruz. Herifi tabi böyle göndereceğiz. Tamam. Paramız yok tabi. Şu Mogontiacum'la ve Damme'den kaybediyoruz zaten. Onu da geliştirebilirsek ne ala. Yoksa gelirimiz fazla yani. Bu Damme Mogontiacum'da zaten genellikle az geri gelir. Şimdi Britanya bize ne teklif edecek? Evet, bir teklif edemedi. Güzel. Şimdi bunu Matava duruma değil de buna takviye geliyor zaten. Batı Bodrum'a getirsin. Evet, Batı Bodrum'da sağlam bir desteğimiz oldu. Şimdi sen komutan Trier'e yerleş abi.
Siz de Mogontiacum'a yerleşin. Evet, Mogontiacum da önemli. Yani şöyle mantık ilerleyeceğiz. Şu bir kalemizi yap. Bir de şu. Eğer burası, şunu aslında yapmam daha mantıklı. Burasını başkent yapmam daha mantıklı bir şey ama etrafımızda köy kaynadığı için, yani burası köy, bir de şurası da köy. Yani şurası ve şurası şehir olduğu için burayı kale gibi düşünün mantıksal olarak. Hani hayal edin. Şimdi hayal edin arkadaşlar, burası ve burası kale. Burası da kale. Burası köyümüz. Burayı da koruyorlar hepsi. Burayı hepsi Damme'yi koruyorlar. Damme'miz de başkentimiz. Şimdi biz ne yapacağız? Kalelerimizi iyi savunmamız gerekiyor. Kalemizi savunmak için de bu kalelerimizi güçlendirmemiz ve asker koymamız gerekiyor. Ve savunmaya önem vermemiz gerekiyor. Ben birinci videonun başında savunmaya önem vermemizi bahsetmiştim arkadaşlar. Şimdi eğer kalemizi güçlendirirsek bu itlerin saldırısından korunabiliriz. Herifin at aralığı var ama bizim de mızraklarımız var. Şimdi Damme'de askeri az diyorum. Çünkü buradan geçirmeyeceğim arkadaşlarım. Yani aslında Bordeaux Son var burada. Onu alsak güzel olurdu ama şimdi almak istemiyorum. Çünkü herifler geliyor yani. Baba gibi geliyor yani. Marketi yapmak istemiyorum. Hemen açalım. Trade, ticaretimiz ve şeyimiz ne olmuş? Vergileri siktir et. Tamam, 380 iyidir. 380 zayıf hatası. Zayıf hatası. Ya konuşamadım, Allah kahretmesin ya. Neyse. Blacksmith yapmak istiyorum. Ya da savunmaya güç stockade yapacağım. Savunmayı güçlendirmek istiyorum ayrıca. Para harcıyorum böyle ama ne yapalım? Burada da yol yapacağız, evet. Şu unutmayayım da şuraya bir tane şey koyacağım. Hatta şu tadilatları yaptıktan sonra koyayım. Evet, bu da güncelleştirmemiz gelmiş. Evet. Şimdi paramız bitiyor tabi. Hemen road yapmak istiyorum arkadaşlar. Tabi paramız bitti. Şunu eğitim yapıyorum. Tamam, paramız 91'e indi. Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biz yılı geçirelim. Hatta dur dur. Yılı geçirmeden önce şuraya bir watchtower koyalım. Koyamıyoruz. Çünkü paramız yok. Doğru.
Awaiting your command.
Tamam.
Yes, my lord.
Şu anda etrafımızda rebel memuru yok. O güzel oldu. Şimdi bu herif evet dalmıyor. Bir tane casus mahsus. Bunu Roma'ya gönderecektir. Roma ile ticaret önemli. Heriflerin para geliyor bayağı yani heriflerden. Onlarda para vardır. Şimdi aşağı inmektense şu anda Britanya'yı da almak istiyorum. Britanya'yı da Samara Biriva aldıktan sonra zaten burada genellikle tehdit kalmıyor. Veya başkentten alırsak bu savaş bizimdir arkadaşlar. Böyle plan yaptım. Evet, paramız geldi. Şu herifi yerine sokalım. Tamamdır. Şu anda güçlendi tüm bölgelerimiz. Features, Marcomanni ve Damme güçsüz şu anda. Şimdi burayı başkent yapmak istiyorum. Ya da yapmayayım.
Şimdi buraya wooden'ı yapalım hemen. Wooden önemlidir.
Alo.
Burada Master Field yapmak istiyorum çünkü bu Spear Warband çıkartabiliyor.
Aa, bilemedim. Aslında
O da güzel bizim için. Şimdi hemen wooden yapacağım.
gelirim sana zaman.
Bu şeyleri unutmuyoruz. Tamam. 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 Güzel. Evet.
Tamam.
Tadilatı unutmamamız gerek.
Bye.
Çünkü bir süre unuttuğumuz mu isyan çıkabilme derecesine sahibizdir arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Diğer bölümde Britanya ile büyük bir savaşa gireceğimizi planlıyorum. Diğer bölümde Britanya dediğimiz gibi savaşa gireceğiz. Abone olmayı, beğenmeyi veya yorum atmayı unutmayın. Eğer bu oyunu oynamaya kalkışırsanız benim taktiklerimi denemeyi unutmayın. Ama olmazsa siz kendiniz taktik oluşturabilirsiniz. Çünkü bu oyun strateji oyunu bu dediğimiz gibi. İyi günler.